Komşularımızı da aynı şekilde muamele etmemiz lazım. Ne yapacağız? İnsanların hakikaten Peygamber Aleyhisselam'ın hadisini uygulayın abi. Abi bizim mesela yer var değil mi? Ben herkese ikram ediyorum. Kafire, mümine hiç fark etmez. Ama nedir? Kafir bile olsa ne taşıyor? Kalp taşıyor kardeşim, kalp. Adam her sürekli ikram ede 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 bir gün soruyor siz neredensiniz diye. İster istemez soruyor yani. Bu ahlak nereden geliyor diye soruyor. Kendine ahlak edindiysen rahmetli Efendi Hazretleri'nin dediği gibi derdi ki oğlum derdi, Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakları bizim sırtımızdaki elbise gibi olmasın derdi. Sırtındaki elbise nasıl? Yerine göre sürekli değiştirirsin. Ama derdi derin gibi olursa, şu derin cildin gibi olursa hiçbir yerde değiştiremezsin. Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakları işte şu derin gibi olsun, cildin gibi olsun oğlum derdi. Memnun da olsan renginden, olmasan da renginden o senin artık cildin yani. Allah öyle yaratmış. Bizim ahlaklarımız da böyle olursa Allah'ın izniyle tanıdığına tanımadığına selamet duydurturursan, ahlaklarınla, muamelenle, insanlara cömert olursan, elin açık olursa ne olur? Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak sana hem imanın lezzetini tattırır hem de selametle cennete girecek insanlar arasına girersin. İnsanların kalbini kazanmak mı istiyoruz abi? Komşularımızın bol bol ne yapalım? İhtiyaçlarını gidermeye çalışalım.